Merhaba arkadaşlar. Citroen 2007 model C4 1.6 benzinli aracım. Polen filtresinin yerini göreceğiz şimdi. Polen filtresi şu aradan bakıldığında netleştireyim. Siyah elimle gösterdiğim yerde bulunuyor. Bu kapağın böyle çektiğimiz zaman açılıyor. Böyle kapağını çıkartıyoruz. Daha sonra içeride filtre var. Filtreyi böyle çektiğimiz zaman geliyor. Ben filtreyi yeni değiştirmiştim yaklaşık 3-4 ay kadar önce. Filtrem temiz duruyor. Temizleyip yerine geri takacağım. Siz de aracınızın ara sıra kontrolünü yapın filtrenizin. Kirleniyor bu. İçeride pis koku yapıyor veya toz gelmesini sağlıyor. Dışarıdan gelen havayı bu filtre temizleyerek içeriye veriyor. O yüzden dolayı bu filtre önemli sağlık açısından. Takarken de yine aynı şekilde filtreyi yerine koyuyoruz ve kapağını tırnaklı tık diye oturuyor zaten.